Ne seni atlatmasına ne de Hümeyra'nın planı istediği biçime sokmasına hiç şaşırmadım. Birlikte iş yapılıyor. Orta noktalar bulunacak. Bir şey önerecekler. Sen suyun akışına odaklan. Sandıkçı ne yapıyor? Ona dikkat kesil. Kolay kabul etti mi?
Çok itiraz etmedi.
Niye? Buna cevap verme. Sandıkçı işleri kolaylaştırıyor mu? Yoksa içinden çıkılmaz bir hale mi sokuyor? Bunu anlamalısın. Şüphe duyuyoruz ama suçlamıyoruz. Şüphe duymak bizim işimiz. İşe başladığım ilk yıllarda bir adam vardı. Odadan çıktığında kapıyı kapatırdı ama kapının ağzından hemen ayrılmazdı. İçeride konuşulanları duymak isterdi. Toplantıya girdiğimizde en son o çıkardı. Sonradan anladım ki toplantı masasında milletin karaladığı kağıtlara bakardı. Çöpleri karıştırırdı.
Biraz deliceymiş.
Hiç de değil. Her bir bilgi kırıntısı işe yarayabilir.
Haklısınız.
Bir de şuna dikkat etmeni istiyorum. Bu Kaan hangi suçtan cezaevine girdi?
Hırsızlık.
Dosyasını gördün mü? Hayır. Çünkü erişime kapalı.
Operasyonla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum ama şüphe duyuyorum. Bu çocuğu gözünün önünden ayırma. Kayboluyor. Başka bir yolda olduğunu düşündüğün an hemen bana haber ver. Toplantılarda en son çıkan karalamaları, çöpleri karıştıran kimdi biliyor musun? Bendim.